Müslümanlar bayram namazı kılıyorlar. Cuma namazını yapmak zorunda olan herkes bayram namazını yerine getirmelidir. Bu duanın cuma günü olduğu gibi aynı koşulları vardır, yani iki rakat ve hutba vardır. Aynı zamanda bayram namazında, cuma namazından farklı olarak, namazdan sonra hutbayı okurlar. Bayram namazının zamanı. Bayram namazının vakti, güneş ufkun üzerinde, güneş doğduktan yaklaşık 30 dakika sonra mızrak yüksekliğine yükseldiğinde gelir. Bu aynı zamanda loh namazının başlama zamanıdır. Ancak, öğle namazından önce, yani zirveye kadar olan süre sona erecektir. Bayram namazının yapılması prosedürü. Kelimelerin okunması namazı başlar, bu da kelimenin tam anlamıyla tercüme edildiği anlamına gelir. Toplu namazlara gelin. Herkes saflara katılır ve bayram namazı için niyetlerini yerine getirir. Açılış konuşmasından sonra eller karnına böyle katlanır. Dua okunduktan sonra imam tekbirleri okumaya başlar, bunlara eklendikleri de denir. 3 tekbir okuyor. Her birinde namaz kıldıkları gibi ellerini kaldırırlar, sonra indirirler, ancak eklemezler. Her bir tekbir, Allah'a Ekber'in okunabileceği veya okunabileceği bir süre boyunca 3 kez bir arkadaşının sakasını okur, elleri karnına katlanır, İmam Suresi Fatiha ve tercihen Suresi Aliya'yı yüksek sesle okurlar, sonra bel ve dünyevi secdeler yaparlar ve ikinci rakata yükselirler. İmam, Fatiha suresini okur, okunduktan sonra tekbirlere başlarlar, önceki rakatta olduğu gibi 3 kez okunurlar. Dördüncü tekbiri okuduktan sonra, beline secde ederler. Sonra yeryüzüne secde ederler, tahiyyattan okurlar ve namazı bir selamla tamamlarlar. Bundan sonra yerde oturmak kalır. İmam her iki yürüyüşü de okuyor. Bundan sonra bayram günü hakkında vaaz veriyor.